Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Aslan Burçları'nın aşk bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Bu kişi eşiniz de olabilir, aklınızdaki sevdiğiniz insan da olabilir. Kim için niyetleniyorsanız o kişi için dinleyin lütfen. Bir bakalım Aslan burçları. Evet, özlem diyor arkadaşlar. Bakın bir insanı gözlemliyorsunuz. Ya da bu kişi de sizi gözlemliyor. Yani karşılıklı bir merak var. Ee, görüşmeyenleriniz çok, beni dinleyenlerin arasında sorun yaşayanlarınız çok ilişkinizde. Gerek evliliğinde olsun, gerek aklınızdaki kişiyle olsun. Bunu yaşayanlar için aslında büyük bir özlem var. Evet, iki tarafta birbirini düşünüyor ama sessizlik var diyor bakım. Devam edelim. Beraberliği devam eden evlilikler ve e, ilişkiler içinse güzel bir süreç. E, bu insan sizi seviyor arkadaşlar ama kıskançlık var. Sizin beraberliğinizin içerisinde kıskançlık var. Karşı taraf da bunu görüyor, hissediyor. E, yani sizde de var, onda da var. Böyle bir karşılıklı bir e, savaş halindesiniz sanki arkadaşlar. Bir şeylerin hep fazlası birbirinizde var. Yani sizde olan onda da var, onda olan sizde de var gibi. Birbirinize büyük bir çekim hissettiğinizi görüyorum. İster küs olun, ister beraberlikler devam etsin. Çekim çok var arkadaşlar. E, tutkulu bir beraberlikmiş sizinkisi. Ama e, ayrılanlar için yani bu insan hayal ediyor sizi, düşünüyor ama elini kolunu bağlamış. Ya siz kırdınız bu insana lafınızla, sözünüzle ya da bu insan bir umutsuz bir bakışı var arkadaşlar. Hani istesem de olmaz dediği durumları var. Neyden e, bunları düşünüyor? Neden böyle bir bakış açısı var? Bunu siz bilirsiniz. Hani ben anlatayım, siz lütfen hayatınıza göre dinleyin. Yani bir şeyler olumsuz gitmiş aranızda. Ne kadar birbirinize değer verseniz de, birbirinizi hissetseniz de küslüklerde bir ayrılık, bir kopukluk olmuş. Kiminizin uzun süreden beri görüşmediğini görüyorum. Ama birbirinizi hissediyorsunuz. Zaman önemli değil yani bu beraberlikte. Hisleriniz değişmiyormuş arkadaşlar. Kiminiz de yeni ayrılmışsınız. Burada da bir bekleme enerjisi var. Hani savaş halinde olmuşsunuz. Hani ben haklı, sen haklı durumları aranızda çok geçmiş gibi. Evet, aslında sevgi dolu içiniz. Aslan burçları. Yani biraz bazı konularda e, tez canlılık yapmış olabilirsiniz ya da aynı karşılığı göremediyseniz ya da istediğiniz sonucu alamadıysanız bu insana tepki vermiş olabilirsiniz. Bu kişi sizi sevdiği halde biraz arkasını dönmüş. Yani karşı taraf aslında sizi seviyor, siz de seviyorsunuz. Birbirinize bir savaş haline girmişsiniz.
Evet, güzel giden beraberliklerde çok güzel sonuçlar var. Yani e, kat kat artacak mutluluğunuz. E, şimdi nasıl desem, bazılarınız bir karar almış, yani ciddiyete girmiş gibi. Aileler tanışmıştır, söz takılacaktır ya da nişan, düğün, hani bu gibi telaşları olanları da görüyorum. Ya da hayatımın aşkına artık bir teklifle gideceğim dediğiniz bir durumda da olanlarınız var. Yani bu sıralar güzel giden beraberliklerde taçlanma, ilerleme, hani bu duruma gelenler için söylüyorum. Gerçekten e, heyecan duyacağınız durumlar olacak. Tabii beni dinleyen ayrılık var. Beni dinleyenlerin arasında evli oldukları halde e, ayrı yerlerde yaşayanlar var. Lütfen ben e, gördüğüm işaretlere göre anlatmaya çalışıyorum. Siz niyet aldığınız kişiye karşı e, her şey uymasa da uyanları aldım kabul ettim deyin. Muhakkak size göre de bir mesaj vardır canlarım, unutmayın. Her kesimden dinlendiği için ben e, değişik değişik anlatıyorum. Gördüğüm işaretlere göre yorumlarımı ayrı ayrı yapıyorum. Evet, e, kaplumbağa çıkmış. Yani yavaş ilerliyor bazı şeyler ve bir evle alakalı bir durum var. Ya aynı evin içinde yaşayanlarınız var. E, yani evlisinizdir ya da evli değilseniz bile bu kararı alıp bir arada yaşayanlarınız da olabilir. Burada bir çatı gözüküyor ve e, burada bir sıkıntı oluşmuş. Bir araya tekrardan gelebilir miyim diye düşünenleriniz varsa geleceksiniz arkadaşlar. Ama çok inatçı bir yapınız var. Birbirinize gerçekten bu anlamda, inat anlamında savaşıyorsunuz. İçiniz çok farklı ama dışınız çok sert gibi. E, vicdan yaptığınız konularınız var ya da e, kızıyorsunuz kendinize. Bu beraberlikle alakalı ben de hatalıyım dediğiniz durumlarınızı da hissediyorum. İşte arkadaşlar, bir orta yolu bulmanız lazım. Sizin hep ben haklıyım durumu değil de o da haklıydı dediğiniz durum, konu varsa sizin bir araya gelip tekrardan bir konuşma yapmanız gerekiyor. Bir taraf bekledikçe diğer taraf da bekliyor. Hep buna alışılmış gibi. E o bekliyor, siz bekliyor. Ne oluyor? Sonuç yok. Sevdiğiniz halde beraberliğinizi erteliyorsunuz ya da mutluluğunuzu erteliyorsunuz. Böyle düşünün. Bir şeylerin artık başlaması lazım. Burada bir gözyaşı dökülüyor. Gizli gözyaşı. Sevdiğiniz insan da üzülüyor. Ara ara gözyaşı döküp ya da bu durumları içine atıyor. Ama düşüncesinde siz de öylesiniz. Yani düşünüyorsunuz. Birbirinizi çok derinden hissettiğinizi görüyorum canlarım. Ee, arkanız dönük ama. Çoğunuzun arkası dönük beni dinleyenlerin arasında.
Ama e, beraberliği devam edenlerde çok sürpriz gelişmeler var hissediyorum. Bir heyecan, bir mutluluk. Kiminiz de barışıp tekrardan sıfırdan başlama ihtiyacı duyacaksınız. Çünkü bakımın başında ne dedik? Bir merak, bir özlem. Hani böyle hisleriniz çok derin. E, zaman sizin için önemli değil. İsterse ne kadar zaman geçerse geçsin, görüşmemiş bile olsanız birbirinizi ya rüyanızda gördünüz ya da bir şekilde bu kişiden bir haberler alıyor ya da gözlemliyor gibisiniz. Bunu her iki tarafta yapıyor. Ya burada bir denge var aslında. Görüşmeseniz dahi yani bu kişinin yaptığını siz de yapıyorsunuz. Sadece birbirinizin bilmiyorsunuz böyle şeylerini. Gizli yapılıyor. Yani e, engellemiş olabilir sizi ya da siz onu engellediniz ama e, fake hesaptan bir şeyler yapıyor, gözlemliyordur. Hiç ummadığınız yerlerden sizi takip ediyordur. Gizli yapıyor yani kendini göstermeyerek. Bunu siz de yapıyor gibisiniz. Yani merak her iki tarafta da oluşmuş. Mesafeli yol çıktı. Bu kişi bir yere gidecek gibi arkadaşlar ve işi gücü çok yoğun. Karşınızdaki insanın kendi ayaklarının üstünde durduğunu ya da durmaya çalıştığını, kimseye eyvallahının olmadığını da görüyorum. Sevdiğiniz insanın böyle bir e, durumu var. E, ama size bir değer veriyor. Bu değeri artık göstermeyi bırakmış gibi. Yani göstermek istemiyor gibi. Kendini haklı gördüğü konuları var gibi. Böyle göründü canlarım benim. H harfi çıkmış. Sevdiğiniz insanın baş harfi ya da ismin içerisinde olabilir bu harf. L harfi var. Arkadaşlar bakalım. G harfi çıkmış. Ve A harfi. Ya bu isimler sizin de isimlerinizin içinde olabilir harfler ya da aklınızdaki sevdiğiniz insanın. Ateş elementi çok çıkıyor. Sizin gibi ateş elementinden olabilir. Ya da su burcunu çok belirtiyor bakın. Ee, tabii ki her burçtan olabilir ama arkadaşlar göründüğü için söylüyorum. Çoğunluk ya ateş burcunda ya su burcunda karşınızdaki insan ve tutkulu bir beraberlik diyor bakın. Sizin aranızda çok büyük bir tutku varmış. Kimle ne yaşanırsa yaşansın arkadaşlar, ne siz başkasıyla mutlu olabiliyorsunuz ne de bu insan. Aslında bunu her iki tarafta biliyor diyor. Bakın ama yine de bildiğinizden de farklı farklı yaşantılar içerisine de girebiliyorsunuz. Evet, kızıyor bu insan size, kızgın aslında. Gönlü alınsın iste, istiyor, isteniliyor. Ama almıyorsunuz arkadaşlar ya da bu kişi sizin gönlünüzü almıyor. Yani bir inatlaşma söz konusu. Her şeye rağmen.
Evet, seyahat gözüküyor. Sevdiğiniz insan bir seyahate gitmek isteyebilir. Ya da çok yoğunlaşacak, çok sosyalleşecek. Etrafı kalabalık görünüyor. Yani işi mi yoğun ya da e, bir yerlere çok sık git gel mi yapıyor, ne iş yapıyorsa arkadaşlar. Ama her gittiği yerde de ne yaparsa yapsın aklında görünüyorsunuz. E, yönü size doğru dönük aslında. Size o da bakıyor. Evet. Kısmetli bir insansınız. Etrafınızda da kısmetleriniz çok sizin. Ama hiçbir şey o değil diyorsunuz aslında. Kalbiniz kırgın. Bir taraftan önünüze bakmak istiyorsunuz. Bir taraftan da e, arkadaşlar bakamıyorsunuz. Bu insana bağlısınız çünkü. Her ne kadar koşullarınız, şartlarınız ne olursa olsun alışkanlıklarınız da var. Bunlardan da vazgeçmiyorsunuz. Konforunuz da var sizin. Ama e, o, onunla mutlusunuz. Onu düşünmek bile sizi mutlu ediyor, hayal etmek. E, o da sizi her yerde anıyor gibi ya da konuştuğu arkadaşları var gibi sizi bilenlerle e, alakalı. Ama diyor ki o bana bir adım atmadı diyor. Yani neyse arkadaşlar aranızda ya da ben adım atamıyorum. Elini kolunu bağlamış ama özleme yenik düşülecekmiş bu beraberlikte. Gerek siz gerek karşı taraf bir yaklaşım yapacak, koşullar, şartlar sizi bir araya getirecek canlarım. Kiminizin çok hızlı gelişecek küs olanlarda. Kiminizin ise biraz daha zaman var ama beklemede bu insan e, kalbi kırık olduğu halde yine de size kalbini açabilir gözüküyor canlarım. E, mutluluğu ertelemeyin, olur mu? Erteledikçe olmuyor arkadaşlar. Gurur da çok yapmayın sevgide. Tabii ki haklıysanız, çok büyük sorunlar yoksa, aldatılma konuları yoksa, e, aşamayacağınız büyük bir sorun yoksa lütfen gurur yapmayın, beraberliğinizi yaşayın derim ben size. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.